Merhaba arkadaşlar. Burası Manisa Şehzadeler Parkı olarak geçiyor. Şimdi size güzel bir yer burası. Sizlerle paylaşmak istedim. Çocuklarınızı getirip gezdirebileceğiniz güzel bir alan yapmış Manisa Belediyesi. Şöyle minyatür camiler var. Çok güzel.
Çek bakalım bir resim. Abisi. Hiracım. Hiranur'un abisi. Gel bize.
Edirne Selimiye Camii Külliyesi. Bu da Manisa Sarayı'ymış burası da. Onun minyatürünü yapmışlar. Yani çocuklarınızı gezdirip e, yeni şeyler gösterebileceğiniz güzel bir alan. Konum olarak Manisa çıkışına doğru kalıyor. Zaten artık biliyorsunuz ki e, konumu yazdığımız zaman her yer çıkıyor. Şehzadeler Parkı olarak yazdınız mı? Şöyle. Bu taraflarda da heykeller var. Şöyle burada güzel bir eser daha var. Göstereyim. Çok güzel yapmışlar. Evet, Bursa Ulu Camii'nin minyatürü. Devam edelim. Şöyle arkamızda bir havuzlu alan var güzel. İçinde ördekler var. Kız Kulesi'nin de minyatürü var orada. Devam ediyoruz.
İşte Aksaray Sultanhan diyor. Ve bugün pazar günü çocuklara da palyaço ve etkinlikler de gel yapmışlar. Çocuklar da eğleniyor.
Cüce, cüce, deve, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, cüce.
Bu kısımda Konya Mevlana Türbesi Dergahı minyatürünü yapmışlar. Gerçekten güzel yapıtların e, hepimizin gidip göremediği yerleri bir araya toplamış Manisa Belediyesi sanırım. E, burada en azından minyatürlerini de görmüş oluyoruz. Dediğim gibi arkamızda şöyle güzel bir alan yapmışlar. Burada ördekler var. Güzel.
Bir tane resmimiz var.
Oturma alanları, kafeler var. Şurada karnınızı doyurabileceğiniz her türlü yiyeceğin olduğu alanlar var. Hani gelip görülmesini gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Bana da söylemişlerdi. Ee, bugüne kısmet oldu.
Deve.
Tavsiye ederim.
Eğiliyorum.
Eminim çocuklarınız da çok mutlu olur. Siz de güzel vakitler geçirirsiniz.
Deve.
Hoşça kalın.
Cüce.